Esra Dermancıoğlu'nun biliyorsunuz sosyal medyada videoları çok meşhur. Esra diyor ki her gün uyanıp acaba beni takip ediyor mu diye merak ettiğim bir ünlü var. Ona çok hayranım diyor. Bakın kim?
Sosyal medya videolarıyla son günlerde adından sıkça söz ettiren Esra Dermancıoğlu ilginç bir itirafta bulundu.
Ben Tarkan'la tanışmak çok isterim.
Ya ben de,
Ben de çok isterim.
Ben hiçbir zaman tanışmadım.
ben sen tanışmışsındır diye düşünmüştüm. Aa, çok enteresan.
E, Tarkan'ı takip ediyorum.
Ben de.
Ve arada sırada da acaba takip ediyor mu geri diye bakıyorum.
Bakıyorum.
Tüm Türkiye onlara hayran. Peki ama ünlü oyuncular kimin hayranı?
Hayranım sana, sabrına, sakince karşımda durup.
Ünlülerin fanı olduğu kendileri kadar ünlü isimleri ikinci sayfa araştırdı. Esra Dermancıoğlu yine gündem belirleyecek bir çıkış yaptı ve Tarkan'a ağır hayranım dedi. Ama kendisine kötü bir haberimiz var. Dünyanın hayranı olduğu Tarkan bir kişiye hayran, o da Zuhal Olcay. Üstelik hayalimdeki kadın diyecek kadar fanı Zuhal Olcay'ın. Cem Yılmaz'ın Şener Şen hayranlığını bilmeyen yoktur. Filmleri gişe rekorları kıran, oyunları kapalı gişe oynayan ve milyonların hayranı olduğu Cem Yılmaz da tüm Türkiye gibi Şener Şen hayranı.
E, Şener Şen'le oynamak karşılıklı çok konforlu bir şey. Çok çalışkan birisi. Müthiş.
Son yılların parlayan yıldızı Ezgi Mola, genç yaşlı herkes bayılıyor ona. Onunsa gözü de gönlü de Amerikalı aktör Jason Statham'da. Hatırlarsanız geçtiğimiz yıllarda Hollywood yıldızını takibe almış, hayranlığını dile getirmek için de sosyal medyadan mesaj yağmuruna tutarak İbrahim Tatlıses'in meşhur Mutlu Ol Yeter şarkısını paylaşmıştı. Usta sanatçı Selda Bağcan'ın güzel sesi tüm dünyaya yayılalı yıllar oldu. Var olmayan diyarların hobbitleri bile ona hayran kaldı. Yüzüklerin Efendisi'nin yıldızı Elijah Wood'un Selda Bağcan'a bakışı bile hayranlığının boyutunu anlatacak nitelikte. Fahriye Evcen'in en beğendiği yıldız Johnny Depp'miş. Laf aramızda Karayip Korsanları filmindeki rolüne de bayılıyormuş. Şu görüntüleri görünce Fahriye Evcen'e biz de hak veriyoruz. Karizma desen var, yakışıklılık desen on numara. Yeteneğe ise diyecek söz bulamıyoruz. Mesut Özil'in pek çok ülkede binlerce hayranı ve takipçisi var. Mesut Özil ise İsmail Y K'ya hayran. Üstelik düğününde bile sahneyi ona emanet edecek kadar. Dünyadaki en zor şeylerden biridir Bülent Ersoy'un beğenisini kazanmak. Kimler red cevabı almadı ki bu konuda? Hatırlarsanız bir zamanlar Kıvanç Tatlıtuğ ve Tolgahan Sayışman gibi genç kızların rüyalarını süsleyen isimleri beğenmeyip klibinde yer vermemişti. Diva bugüne kadar bir kişiye hayran oldu, o da Burak Özçivit'ti.
Yakından da güzel mi?
Yakından yakışıklı.
Öyle mi gör?
Vallahi yakışıklı.
Aa Burak.
Son olarak sosyal medya paylaşımlarından yüz bin lira kazanacağı haberiyle gündeme gelen Burcu Esmersoy bir zamanlarda futbolcu İbrahimovic'e olan platonik aşkıyla çok konuşulmuştu. Ünlü futbolcunun terli formasını üzerine geçirip mutluluğunu da takipçileriyle paylaşmıştı.
Size de soralım. Bu arada siz seyircilerimize de soralım. Yıllardan bu yana hayran olduğunuz birisi var mı? Var mı?
George Clooney.
Ha, evet.
<laughs> Evet, cidden.
Öyle mi? Ama zaten
E,
Ona da herkes hayrandı zaten.
haklı bir hayranlık. Haklı bir hayranlık. Biz kime hayranız ya?
Ee, Tom Cruise. Ben Tom Cruise'a çok hayrandım.
E, Andy Garcia'ya çok hayrandım. E, Daniel Craig hayranıydım.
Ay, ben yıllarca fotoğraflarını Mustafa Türk'le, evet aynen ikimiz de e, bu topraklarda bir Mustafa Sandal hayranıymışız.
Sonra e, Mustafa Sandal hayranıydık biz. Evet.
Yıllar sonra işte karşılaştığımızda konuştuk. Fakat hala fotoğraflarına baktığımda yani gelmiş geçmiş böyle yakışıklılık yok dedim. Benim de Steve McQueen.
Ha,
Ha.
Allah hele o siyah beyaz fotoğraf.
Genç kızken e, herkes Alain Delon posterleri asardı benim yaşımdaki de.
Evet, inanılır gibi yakışıklı.
Ben Kirk Douglas. E, o şuradaki çenesindeki şu
evet.
Evet, evet.
yok mu? <laughs>
Bir ünlünün de başka bir ünlüye hayran olmasını ve bunu söylemesi de ne güzel bir şey.
E tabii yani
Normalde bazı ünlüler var, sadece kendilerine aşıklar, sadece kendilerine hayranlar. Mesela onlara e, sorduğunuz zaman kime hayransınız diye buradakilerden hiçbir şekilde bir Türk ismi söylemezler. Onlar illa bir Hollywood yıldızı ismi söylerler.
Tabii.
Onlara, onlarla kendilerini denk görürler falan, değil
tabii
Evet, evet,
mi?
bizim zaman
evet, evet,
Var öyle
işte
kesinlikle.
insanlar var.
Tarık Akan, biz aslında hepsini, e, Edison yani hala çok yakışıklı bence Ediz Bey, Cüneyt Arkın, yani bizim jönlerimiz de yani yakıp
Aa, evet. Cüneyt Arkın, rahmetli Ayhan Işık,
Çok yakışıklı.
yıkıp geçtiler.
Kadir abi, Kadir İnanır.
Ahmet Mekin.
Tabii, tabii.
Doğru, Ahmet Mekin.
Yani bir Hollywood yıldızı gibi.
Evet, evet.
Evet.